Şimdi bakın, Fatih Terim sessiz ya, ben bu işte yokum bilmem ne öyle böyle diyor hocam. Bal gibi de siz bu işin içerisinde varsınız gördüğüm kadarıyla. Ve kendinizi ayrı tutturmaya çalışıyorsunuz. Hiçbir şekilde bu yargılamalar içerisinde tabii ki olmaz da ama müştekiler içerisinde vesaire odur budur içinde olmak istemiyorsunuz. Onun sorusunu da sorayım, neden olmak istemiyorsunuz biliyor musunuz? Çünkü parayı açıktan vermişsiniz. Parayı elden vermişsiniz hocam. Fatih Bey, parayı elden verdiğiniz için, yani bu para nedir? Yurt dışından kaçak mı geldi, yastık altı mıydı, o muydu, bu muydu? Vergi kaçakçılığı yapıyorsunuz ya şu anda. Yapılan o, bu iddiaya göre. Ve ben Fatih Terim'e inanmıyorum. Avukatın dediğine de inanmıyorum. Çünkü kızı girmiş için içerisinde var. <laughs> Tamam mı? Müştekiler arasında da var. Müştekiler arasında var. Şikayetçiler arasında kızı da var. Volkan Bahçekapılı diye bir damadı var. O da bunun içerisinde var. Damadı Fatih Terim'in. Yeğeni o da var. Şimdi Umut Akgöze diye şoförü çıktı. Hepsi olacak. Fatih Terim bunlardan haberi olmayacak.